Sevgili dostlar, size bir soruyla geldim. Biraz olumsuz bir örnek olacak ama örneğin bir hastalığa yakalandınız. Bu hastalıkla ilgili ya da teşhisiyle ilgili bazı şüpheleriniz var. Doktor doktor gezersiniz değil mi? O hastane senin, bu hastane benim. E, çözümü bulmaya çalışırsınız. İşte o olumsuzluğa boyun eğmemeye çalışırsınız. Şimdi kurban rolüne giren, kurban bilincine giren, giren arkadaşlar, normal şartlarda herhangi bir sorunla karşılaştığında, ruhsal bir sorun diyelim ya da işte gündelik bir sorun diyelim, karşılaştığında hemen boyun mu eğer, hemen kaderine razı mı olur, bu benim kaderim ya böyle olsun mu der. Dönelim şimdi tekrar hastalığa. Ee, zor bir hastalıkla karşılaştığınızda bu benim kaderim, bari ben tedavi olmayayım, gideyim evde oturayım veya işte e, ilgilenmeyeyim mi dersiniz? Bu benim kaderim ya böyle kalsın mı dersiniz? Hayır. Tabii ki teşhis ve tedavi noktasında çaba göstermeye devam edersiniz. İşte yaşadığımız olaylarda da bazen geri çekiliyoruz ya, mücadele vermiyoruz ya da e, bu da benim işte kaderim diyoruz ya. Buraya bir daha bakın isterim.